Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şehre girdiydik. Şehir meydanındakileri falan öldürüyorduk. Sel askerlerini. Biraz tabi gizlilik konusunda failler yaşadım. Epic failler hem de. Ama olsun. Devam ediyoruz. En son yine bir adam beni gördüydü. Ben bir yere geçtiydim. Oradan devam edeceğiz. Bir kafe gibi bir yere.
3-4 yılda yaşanan çevresel felaketler, sel gibi bir özel askeri birliğin vergi ödeyenlere iyi bir tasarruf sağlayacağını gösterdi. Politikası işe yarıyor.
Eric Rawson, başkan dediğin öyle olur.
Doğru Derek, haklısın.
İnşallah görmez. Kaç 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 kaç. Aferin aferin aferin. Nereye gittin la? O kadar da değil arkadaş. Durun bakalım beyler. Hemen şurada bir doldurayım.
Maksimum gizlilik.
Gel abisi.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Şunu öldürdükten sonra hemen şunu öldüreceğim. Ne oluyor lan? Evet, sonunda metroyu bulabildim. Bu arada şuraya da çıkmak istiyorum. Aa, burada gizli bir giriş tarzı bir yer varmış. Direkt gidiliyordu galiba. Millet beni buradan vurdu işte. Burada nereye gidiliyormuş? Aha, oha, bu bayağı anladım. O ta geriden, önceki bölümdeki yerden gelme. Oha. Burada yaşayan birkaç adam var.
Oha korkunç da. Oha zombiler lan bunlar. Ben bunları vururum. Ölmüyor maşallah. Maşallah içinden geçiyor.
Prophet, belki de metro çok iyi bir fikir değildi.
Efendim?
Hemen altından düzinelerce ısı sinyali alıyorum. Oradayken adımlarına dikkat et.
Nano görüş. Ama sen de yani yeni girmişim şurada. Ayıp değil mi yani? O ne lan? O neydi lan?
Sanırım yapabileceğim her şeyi yaptım. Hepsini hallettim. Geriye ne kaldı? Tanrı'nın yüzünü göreceğim. Bunun için hazır olmalıyım. Temiz olmalıyım. İçeride temiz olmalıyım. Önemli olan insanın içi. Ve yapabileceğim her şeyi yaptım.
Abo. Şurada bir şey görüyorum. İnsan var.
Medya saçmalıklarına inanmayın dostlarım. Bu şehirde bazı garip şeyler dönüyor ve üzerlerinde küçük özel duygusuyla gezen ve sizin benim gibi vergi ödeyenlerin paralarından aldıkları özel birlik maaşlarıyla köşe başlarında bekleyen bu puşlar bize yardım etmek için geldi.
O neydi? Bir sesler duyuyorum lan.
Diktatörlük yapmak için buradalar.
Lan!
Burası artık Amerika. Burası birinin de söylediği gibi itaat et Birleşik Devletleri. Burası Özgür Milletin Radyosu. 24 saat kaçak yayınla doğruları olduğu gibi size iletiyoruz. Bizimle kalın.
Burayı açamıyor muyum? Silah yapamıyor muyum? Hiç sıfır.
Geber yavşak!
Bir dakika.
İnsan çıktı. Bu bir yuva. Uzaklaş oradan Prophet.
Alternatif bir yol. Benim için alternatif yol bura. Oradan başka yol yok diyorsunuz ha. Gidin bak. Ben çok güçlü biriyim. Gidin.
Teröristler oğlum. Kesin öyle olmalı. Afrika ormanlarından
Millet delirmiş, biyolojik olmuş millet ya.
Ebola veya öyle bir şey.